Sevgili arkadaşlar, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yayınladığım bir videonun altına bir hanım kardeşimiz şöyle bir soru yazmış. Türkiye'de kadınlar ilk ne zaman oy kullanmaya başladı? Yani seçme ve seçilme hakkını elde ettiler. Cumhuriyet kurulduktan 7 yıl sonra, yani 1930'da ilk belediye seçimleri ve muhtarlık seçimlerinde anayasaya konulan bir maddeyle oy verme, oy kullanma, seçme, seçilme hakkını elde ediyorlar. Yani belediye başkanlığına aday da olabilirler, muhtar da olabilir, muhtar azası da olabilir, belediye meclisliğine de girebilirler yani o yasayla. 1934'te anayasaya eklenen bir madde ile milletvekili olma hakkını, yani milletvekili seçimlerinde oy kullanma hakkını, milletvekili olma hakkını elde ediyorlar. 1935'te 5. dönem seçimlerinde 17 tane kadınımız milletvekili olarak meclise giriyor sevgili arkadaşlar. Bunlar hep Atatürk'ün gayret ve çabalarıyla olan şeyler sevgili arkadaşlar. Efendim, Fransa 1944'te, İtalya 1945'te, İsviçre 1971'de kadınlara bu hakkı veriyor. Arabistan ise 2015'te daha yeni kadınlara seçme ve seçilme hakkını verdi sevgili arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.